Hepinize merhabalardan arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow'un yeni bölümüyle sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow'un kaldığımız yerden devamını getireceğim. Getireceğiz ama videoya başlamadan önce bir like at, bir abone ol. Böyle tarz içeriklerin gelmesini istiyorsan dediklerimi unutma ve like atıp abone ol. Görüşmek üzere. La ben niye görüşmek üzere dedim. Hadi videomuza geçelim o zaman. Oyuna odaklanmaktan ne yapacağımı şaşırdım. Bu boş değil. Boş değil. Bu boş mu? Yok. Bunu bir tak. Oğlum benim burada aldığım... Oha, ekrana ne oldu lan böyle? Aç şunu. Evet, bu bebeği de mutlu edelim. Oha! Oğlum bu nasıl durdu az önce? Dik durdu lan. Evet. Böyle kızarıyor. Sonra bunu alıyoruz, böyle takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da hazırlandı. Şimdi artık bu kolun yerinde olması lazım. Evet. Şalteri kullanalım. Şimdi bize bir tane daha gerekecek. Bunu alacağız. Bunu buraya koyacağız. Bu filmi çekeceğiz. Sonra bunu çekeceğiz. Tamam mı? Sonra bunu alacağız. Bunu buraya takacağız. Evet. Bunu alacağız. Bu filmi koyacağız. Sonra bu bize geri verecek arkadaşlar. Gel bakayım. Şimdi bu filmi takacağız buraya. Tak derken tövbe tövbe. Ya deprem mi oluyor bu ne oğlum? Nasıl bir dayanıklı bina? Evet, şimdi bu çiçek burada fotoğraftaki gibi oldu. Çünkü az önce yani oğlum sen hayırdır ya? Sen buna mı çalışıyorsun lan? Aha. Bunu da çıkarmaya başardık. Yeni kapsülümüz geldi. Yeşil kapsül, uzaylı kapsülü. Bunu alacağız. Yine bunu kapsülü koyacağız. İksir yapacağız. Evet. Bunu ekledim. Şimdi yeşille kırmızı. Kırmızıyı aç. Yeşili de aç.
Evet. Yeşille kırmızı ağırlık veriyor. Aha buldum. Ne yapacağımızı buldum. Gel gel gel. gel. Hızlı dol. on beş saat bekletme, hızlı dolsana. Aa dur, video çekmeyi. Ay video çekmeyi diyorum. Vanayı çekmeyi unutmuşum. Vanayı böyle çekelim. Gelsene oğlum, beş saat bekletiyor. Bunu alacağız. Ama bir dakika, bir bekle. Bekle bir. Bekle, bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu kapsüllerden hangisi ama hangisi şeye gidiyor? Bak arkadaşlar, ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bu aa, ben bu ikisini karıştırdım ya. Bu ağırlık ediyor değil mi? Bu ağırlığı alacağım, bir kapsülün içine sokacağım. Bu da atacak. Buraya bu kapıyı atacak. Bu ağır olunca da bebek aha burada kalacak, dışarı açılacak. Yani dışarı kısmısı dışarı kısmı açılacak. O yüzden gidelim. Bir bebekte deneyelim. Gel, gel lan buraya. Çirkin. Bu sanki biraz obez olmuş. Baksana göbeği çıkmış. Daha tatlı. Vanayı çevir. Evet. Şimdi bu, buraya gidiyor. Evet. Tam da istediğim gibi arkadaşlar. Tam da istediğim gibi. Şimdi bunu alacağız. Al biberonu. Gel la bücür. Bak. Hemen de geliyor. Bunu al. Oğlum bu ağır olunca da şimdi zor oluyor gitmek. Baksana obeziteye döndü. Bu ne oğlum? Lan bebek Hulk'a döndü. Artık sığmıyor yani. Kalıntıları buradan çıkıyor yani. Kalıntıları buradan çıktı bildiğin derken.